Doktor Motovlog'dan herkese merhaba arkadaşlar. Kanalı yeni açtım. Bu ilk video tecrübem olacak. Daha önce öyle bir denemem olmamıştı. Kanalıma hoş geldiniz diyerek başlamak istiyorum. Bugün normalde hafta sonu ama okula gittiğim rota üzerinden biraz işlerim var. Onları halledeceğim. Döneceğim. Bu esnada da kanalı niye açtım, motora nasıl başladım, onlardan falan biraz sohbet edeceğim. Erciyes Tıp Fakültesi'nde okuyorum. 4. sınıfım şu an. Motora başlama hikayem aslında çok daha gerilere dayanıyor. 2012'de üniversitede mezun oldum mühendis olarak. Orada bir sene Ankara'da kaldım ailemin yanında. Ondan sonra Urfa'ya çalışmaya gittim. Orada bir arkadaşım vardı, Emre diye. Aynalarımızı da açalım unutmadan. İşte onunla falan takılıyorduk. O arkadaşın motoru vardı. Bir gün Urfa'yı bilenler bilir. Meydanı var, büyük bir göbeği var. Orada Nevali Otel'de büyük bir otel var. O otelin arkasında bunlar bir kafede toplanıyordu hep. Oraya gittim işte. Çağırdılardı. Arkadaşlarıyla beraber. Daha sonra otururken bir yerlere gideceklerdi. Başka bir mekana geçelim dediler. Ondan sonra dedim hani bende araba yok, siz geçin dedim. Motora da o zaman yani çocukken falan bindiydim bir kez de. Hiç binmediydim. Ondan sonra dedi arkadaş, dedi gel ya, otobüste falan ne uğraşacaksın taksiyle. Atla arkaya beraber gideriz. Dedim kanka ben korkuyorum. Hani daha önce binmedim. Makinesi da kaç, 600'lüktü herhalde, tam hatırlamıyorum. Ondan sonra sen hızlı gidersin. Korkarım falan filan dedim. Sonra yok dedi kanka gel dedi. Söz veriyorum birinci vitesten 2 yapmayacağım dedi. Yavaş yavaş gideceğiz dedi. Ne bileyim ben birinci viteste 180 yapıyormuş. <laughs> Ondan sonra arkasına bir bindim. 10 dakikada gittiğimiz yolu 2 dakikada gittik biz. İndiğimde bir ara rüzgardan gözümü açamıyordum. O anda yanımda kask da yoktu. Büyük cesaret. Şimdi motor kullanmaya yeni başladım ben. Geçen yaz aldım. Hani çok da büyük bir tecrübem yok.
İyi cesaret binmişiz o zaman. Gençlik işte. Ondan sonra motordan bir indim ben. Dedim abi ne yaptın sen? Bacaklarım titriyor benim. Hani bir yandan korktum ama bir yandan da çok hoşuma gitti. O zehri almak diyorlar ya işte. O zehri aldım o zamanlar. İşte bunlarla falan takılıyorum. İşte bir arkadaşı vardı Enes. Videolarımı izliyorsa hepsine de selamlar olsun buradan. Onun R6'sı vardı o zamanlar. Çok hoşuma gidiyordu yani, hala çok hoşuma gidiyor da. R6 alacak kadar ne paramız var ne de ona binecek kadar tecrübemiz var daha. Neyse, ondan sonra bunun R6'sıyla falan şey yapıyoruz, geziyoruz falan, arkasına biniyorum. Çok zevkli oluyordu. Bu arada şöyle durayım şurada. Şimdi motorcular genelde arabaların arasına giriyor. Hani ben de uzun süredir araba kullanıyorum. Motor kullanmaya başlayınca öğrendim. Bunun sebebi de eğer normalde bir arabanın arkasında durursa, arkadan gelen arabada eğer duramazsa motorcu arada tost oluyor tabiri caizse. O yüzden motorcular böyle aralara giriyor. Bilmeyen araba kullanan arkadaşlara da buradan duyuralım yani, hani kızmasınlar. Neyse. Şöyle yüksekte yapmayalım. Onunla falan takılıyoruz falan böyle. Arkalarına falan biniyorum ben. Çok hoşuma gidiyor. İnşallah rüzgar çok gelmiyordur kaskın içine. Hani trafiğin akışına göre gidiyorum. Çok da yavaş gitmek istemiyorum. İşte o arkadaşla falan takılıyoruz. Daha sonra ben Ankara'ya izne geldim Urfa'dan. Babama dedim, baba ben motor alacağım. Babam da tabii gençliğinde motor kullanmış. Bu Jawa 350'ler var ya. Jawa 350 deyince de aklıma hep düğün dernekteki Tüpçü Fikret geliyor. O sahnesi. Babama deyince babamın suratı düştü tabii. Hani hiçbir baba çocuğunun motor kullanmasını istemez. Sonuçta riskli bir faaliyet. Ondan sonra dedi, oğlum dedi motor kullanma sen dedi. Al dedi arabanın anahtarını uzattı bana. Arabayla git gideceğin yere dedi. Ondan sonra orada bir almamı istemediler. Hani arabayı aldıktan sonra da motorcu arkadaşlarla falan bazen havalar soğuk olduğunda zaman benim arabayla falan geziyorduk. Hani araba sürmemi kullanan arkadaşlar da dediler ya Tuğrul sen motor alma. Yani arabayı zaten motor gibi kullanıyorsun. O zamanlar kanımız hızlı akıyor bayağı. <laughs> Bakıyorum şöyle şimdi geçmişe dönüp de çok hatalar yapmışız gençliğin verdiği heyecanla. Yani arabayı zaten çok hızlı kullanıyorsun. Sen motor alırsan kaza yaparsın kesin. Şey yapma sen motor alma dediler. Ondan sonra ben de iyi falan dedim. Bunlarla falan takılıyoruz ama. Neyse aradan yıllar geçti falan. İşte geçen sene yazın kız arkadaşımla biraz tartıştık. Aramız bozuldu falan, böyle küser gibi olduk falan. Ben de düğün için biriktirdiğim parayı gittim motora bastım. <laughs>
He?
R25'e aldım. Malum Türkiye'deki motor fiyatları her şeydeki olduğu gibi uçmuş. Yani 2 sene 3 sene önce 20-30 bin liraya alacağım motor olmuş 100-120 bin lira. İşte ekipmanıydı şunu bunu falan derken bayağı bir para tutuyor. Hani ekipmanlarım da çok öyle üst seviye bir şey değil ama hani gene de Amerika'daki 300 dolara satılan kask bizde 5000 lira.
4 litre pırıl 20 bin lira 90 kuruş.
Yani 6000 lira, 300 dolar bile değil belki kaskım. Bilmiyorum, tam bakmadım fiyatına ama hani şey olarak gerçekten alım gücü açısından çok kötüyüz ya. O çok canımı sıkıyor. Hani neyse, aldık işte motoru. Ondan sonra <laughs> kız arkadaşımla da barıştık tabii, trip yiyoruz bu arada. Niye motor aldın da işte motor tehlikeli de ben seni sürmeni istemiyorum falan filan. Annemler gibi onlar da şey yapıyorlar. Annemler de keşke almasan falan. Yani şu an satıyorum desem herhalde babam çok sevinir. Ama hani sürmeye başladıktan sonra gerçekten aslında motor tehlikeli değil de hani araba sürmeyi bilmeyen sürücüler, dikkat etmeyen sürücüler, telefonla uğraşan sürücüler. Yani bunlar yüzünden kazalar daha çok oluyor. Ama motorcuların hiçbir suçu yok. Tabii bizim de suçumuz var. Niye? Çünkü altında motor olunca yollardan mübarek mayın tarlası gibi ya. Altında motor olunca yani hız oluyor arkadaşlar. Yani hani ben motoru alırken Nevşehir'de İbrahim diye bir arkadaşım var. O da uzun süredir motor kullanıyor. ZX-10 araba vardı. Sattı motorunu şimdi de çocuğu oldu. Çocuğundan dolayı almak istemiyor. Ona da selam olsun buradan. Haklı bir gerekçe çünkü şey olmuyor yani hani motora bindiğin zaman bazen hızı hissetmiyorsun. Yani arabadaki gibi değil gerçekten yani hani arabada şöyle bir 120, 130, 150'yi geçtikten sonra şey oluyor öyle yani hızlı gittiğini hissediyorsun. Tabii bu bizim binebildiğimiz arabalar. Mercedes, BMW, Audi, Ferrari tarzı arabaları kastetmiyorum. Onları da hissetmiyorsun da. Yani <sighs> motorda hissetmediği için ister istemez biraz daha hızlı oluyor. Tehlikeli de bir yandan hız yapmak şehir içinde özellikle. Ama aldığımız motor 25'lik bir motor yani. 0-100'ü 5,5 saniye ki onda da iyi bir sürücü olursan yani benim gibi acemi olursan 5,5 saniyede çıkamazsın. Şu ışığa yakalanmayalım.
Neyse öyle işte motoru aldım. Geçen sene Ağustos'ta aldım. Fazla bir tecrübem yok ama olabildiğince öyle ileri sürüş eğitmenlerinin videoları var. YouTube'da özellikle Zafer Akçay var Türk olarak. Onun videolarını çok severim her pazar günü. Eğitim, yani kazalar üzerinden kaza nasıl önlenebilir de onun yorumlarını yapıyor. Onları izliyorum. Hani yabancı kaynakları takip ediyorum. Yabancı takip ettiğim ileri sürüş eğitmenleri var. Hani onların videolarında da daha çok şey üzerinde seviyorum. Eğitim parkurları, motosiklet sürerken işte kendimizi nasıl geliştirebiliriz, neler yapmalıyız, neler yapmamalıyız. Onları takip ediyorlar. Hani bu kanalı açarken de benim düşüncem hani Türkçe içerik gerçekten bulmakta çok zorlanıyorsunuz o konuda. Hani ben de arıyordum böyle, hani insanlar bir tane video çekmiş işte motor nasıl sürülür falan tarzında. O altın elbiseli adam vardı, Allah rahmet eylesin Barkın abi. Yani onun videoları falan vardı, eğitim serileri falan vardı. Motoru aldığım zamanlar ilk başta onları izledim. Hani motoru daha almadan önce almaya karar verdiğimde ne yapabilirim? Nasıl süreyim motoru? Hani bizim Türkiye'deki sürücü kurslarının kalitesi malum. Keşke daha güzel olsa. Hani daha iyi eğitim verseler. Hani sürücü kursuna yazıldım ben. Adamın bana sorduğu şey, motor sürmeyi biliyor musun sen? Hani tamam bizim diyor hocamız var ama diyor. Hocamız var ama işte hocamız sadece sınava geliyor. Ondan sonra sınava girmelik diyor yani. Hani Türkiye'deki hemen hemen bütün sürücü kursları böyle. Hani Zafer Akçay ileri sürüş eğitmeni Kayseri'de yok maalesef. Hani öyle bir şey bulamadım ben. İnternetten çok aradım. Sürücü kurslarının kalitesi de malum. Resmen motor sürmeyi kendi kendimize öğrendik diyebilirim yani. Hani adam geldi bana kursun motorunu çıkarttı. Ondan sonra al kardeşim motor bu. Şu debriyaj, şu fren, şu gaz diyor. Şu da arka fren dedi. Hadi bakalım düşme. Saldı beni eğitim parkuruna. Hani tamam teorik olarak YouTube'dan falan izledim. İşte şey yaptım. Videolarına baktım falan filan ama hani pratikle teorik farklı oluyor. Şimdi tıp fakültesinde okuyoruz. Teorik derslerde gösteriyorlar bir sürü şey. Anlatıyorlar hocalarımız. Hastaneye gidiyoruz. Uygulama yok. Uygulama şöyle olacak. Hani maliyetten dolayı, başka şeylerden dolayı bazı şeyler istenildiği gibi yapılmıyor yani hani. Neyse o şekilde sürdük. Hani kendi kendime eğitim parkurları yapmayı planlıyorum şimdi. O yabancı kaynaklarda bulduğum şeylerle, dubalarla parkur oluşturuyorlar. O parkurlarda nasıl yapılması gerekiyor, mesafeleri nasıl, kurulumu nasıl, onları falan şey yapıyorlar.
yapıyorlar. Ben de o izlediklerim videoları Türkçeleştirip olabildiğince güzel bir şekilde çekmeye çalışacağım. Hani ekipman açısından birazcık eksiğim var. Daha fazla kameraya ihtiyacım var. Ayaklık vesaire ıvır zıvır bir sürü şeyler var. Şimdi dubaları aldım. Hani bugün bir deneyeceğim kendimi de. Hani benim de yetenek açısından, seviye açısından kendimi geliştirmem lazım. Hani sonuçta çok fazla bir tecrübem yok. Yeni bir motorcuyum. Bundan dolayı böyle videolar çekmeyi düşünüyorum. Bu geldiğim yolda benim sabahları okulda, işte Kayseri'de yaşıyorum. Malum soğuk bir memleket. İç Anadolu'nun bozkırları. Sezon yeni yeni açılmaya başlıyor. Ben de işte normalde gelirken bu yoldan geliyorum. Şurası bizim fakülte. Şimdi önünden geçeceğiz. Biraz da geç kaldım. Evet, şurası bizim fakülte. Çok da gözümü yoldan ayırmak istemiyorum. Kamerada çıkmıştır inşallah. Neyse. Öyle buradan geliyorum. Normalde okula motorla gidip geliyordum. Ama havalar soğuk olunca ister istemez arabayla gidip geliyoruz şimdilik. Ama yakında sezon açılır. Hani sabah şeyler, gizli buzlanmalar oluyor. Malum geceleri eksi derecelerde hala. Birazcık hızlansam mı ki? Bayağı. İnşallah kaska fazla rüzgar gitmiyordur ya. Neyse. Bugün bakalım saat 9:44. Birazcık hızlanayım ben. Geç kaldım gideceğim yere. Normalde bugün okulun içinden turlayıp gideceğim yere okul içinden geçmeyi planlıyordum ama TUS dershanesine gidiyorum şu an. Orada biraz işlerim var. Ufak tefek bir ders notlarına falan bakacağız. Yavaş yavaş da TUS'a hazırlanmak lazım ama 4. sınıf daha erken diyenler var. <laughs> Yani hedefin yüksekse 4'ten başla, 5 bitene kadar kitaplarını doldur. Ondan sonra tek 6. sınıfta tekrar atarsın diyenler var. Bilmiyorum nasıl yapacağımızı bilmiyorum. Doktorlarda da biliyorsunuz yurt dışına gidiş çok fazla. O konuyu da düşünüyoruz daha. Nasıl yapacağız, nasıl yapalım? Yurt dışına gidilir mi, gidilmez mi? Yurt dışına niye gitmeliyiz, niye gitmemeliyiz? Falan gibisinden.
Öyle şeyler de var. Bakalım. Yani daha kararımızı vermiş değiliz. İlerleyen süreçte yapacaklarımıza bakacağız. Ne anlatıyordum? Okulun içinden geçmeyi planlıyordum normalde ama birazcık şey oldu. Geç kalınca ayıp da olmasın. Gideceğim yere saat 10.30 diye sözleştik. 10.46 olmuş. 15 dakika geç kaldım. Normalde hiç sevmem geç kalmayı. Olabildiğince erken de giderim gideceğim yere de. Bugün biraz vlog çekeceğimden dolayı hazırlık falan filan derken saate bakmayı unutmuşum, dalmışım. Konuşurken motor sürmek de zormuş ya. Gerçekten hani vlog çekenler falan diyordu, dikkati dağıtıyor insan ister istemez. Yani önceden vizörü kapatınca motorun sesi, rüzgarın sesiyle düşüncelerin baş başa kalıyorsun. Çok güzel, kafa dağıtmaya birebir. Hani yapmayan bilmez diyorlar ya arkadaşlar. Sürmeyen gerçekten bilmez. Artçı olmakla sürmenin arasında da çok fark var. Hani artçı olmaya, şimdi motor sürmeye de başlayınca artçı olmayı sevmediğimi fark ettim gerçekten. Sürmek daha ayrı bir zevk. Bakalım. Şimdilik dikkatli sürmeye çalışıyoruz olabildiğince. Hani seviyorum da motor sürmeyi. Şöyle bakalım, yollar boş. Arkadan gelen yok. Keşke sezon daha uzun süre olsa. Ne bileyim, İzmir, Antalya, Muğla gibi şehirlerde olsak. Sürerken size böyle iğrenç iğrenç binalar yerine güzel deniz kenarında yeşillik, denizi, maviliğini falan göstersem. İleride bilmiyorum, uzmanlıkta İzmir'de yapmak gibi bir düşünce var kafamda da. Hani şeyi seviyorum. Liseyi ben İzmir'de okudum. İzmir'i seviyorum o yüzden. Çok güzel bir memleket, çok yaşanılır, medeni bir insan topluluğu var orada da. O yüzden inşallah ileride de İzmir'e gidebiliriz. Evet, geç kaldığımız sözleşme yerimize geldik. İşlerimi hallettikten sonra devam edeceğim arkadaşlar. Görüşmek üzere.